Sayın seyirciler, Ankara Emniyet Müdürlüğü tümden görevden alınarak yerine Bayburt İl Müftülüğü getirildi. 17 Aralık yolsuzluk operasyonu sonrası 7000 polisin yeri değişti. Değişimleri yeterli bulmayan hükümet Ankara Emniyet Müdürlüğü'nü lağvedip yerine Bayburt İl Müftülüğü'nü getirdi. Ankara Emniyet Müdürlüğü'ne atanan Bayburt İl Müftüsü olayın şaşkınlığını yaşarken olanlara akıl sırrı erdirilemediği gözlerden kaçmadı.
Kayıtta mıyız? Vallahi aslında arkadaşlar bu konuda konuşmamız yasak ama sonuçta böyle bir olay oldu. Biz de devlet memuruyuz. Bize git derler gideriz, gel derler geliriz. Ben yatsı namazını kıldırıyordum camide. Tam namazı bitirdim, selam verdim. Bir baktım iki kişi geldi. Hocam Ankara İl Emniyet Müdürlüğü'ne tayininiz çıktı dedi. Ben de iyi dedim. Mescidi varsa gider namazımızı kıldırırız dedim Allah'ın izniyle. Yok dediler, imam olarak değil, emniyet müdürü olarak atandınız.
Emniyet müdürü oldu.
Ama dedim ben ne anlarım emniyet müdürlüğünden? Biz sana öğretiriz dediler. Ben de iyi bari tesbihatı yaptırayım, sonra gidelim. Sübhanallah, elhamdülillah ve dahi Allahu Ekber dedim. Yok o kadar bile vaktimiz yok. Her an bir operasyon daha yapabilirler dediler. Ne demek istediklerini pek anlamadım lakin. Tamam dedim.
Hocanın tesbihatı yarım kaldı.
Tüm müftülüğümüzün kadrosunu toplayıp Ankara'ya geldik Allah'ın izniyle. Ha.